Güzel bir sezon bizi bekliyor. Tek tek jürilerimi davet edeceğim. Hemen bir an önce başlamak istiyoruz. İlk olarak müsaadenizle yıllardır beraberiz. Gerçekten kardeşim diyebileceğim bir isim. Murat Boz geliyor.
Yine gece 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 gece, yine gece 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 düştün aklıma. Aklıma. Pembe dudakların uğruna, sen de bıraktın hatırıma.
Evet, alkışlar Murat Boz için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Murat, hoş geldin. Birazdan sohbet edeceğiz.
Hoş bulduk. Tamam.
Yeni bir sezona başlıyoruz. Ve tabii ki ikinci isim yine benim için çok özel. Yıllardan beri hep birbirimize yakın olduk. Kendi dalında Türkiye'nin tartışmasız bir numarası. O Ses jürisinin de bana göre çok çok renkli bir ismi. Sevgili dostum Beyazıt Öztürk geliyor.
Gemilerde talim var, bak yarim var. O da gitti sefere, ne talihsiz başım var. Hani benim Recep'im, Recep'im sana lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Alkışlar sevgili Beyazıt Öztürk için.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Acun Medya Akademi'ye de çok çok teşekkür ediyoruz bugün bizlerle beraber oldukları için. Darısı Beyazıt Öztürk Akademi'ye inşallah. Yavaş yavaş.
İnşallah.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi.
Hiç göremedik. <laughs> 3 ay boyunca yine
Yok. Yok yok, görüştük. Biz sevgili Beyazıt'la yazın bol bol görüştük.
görüştük ama hep kum içinde. Hep her tarafı kum. <laughs> Gerçekten Dominik'ten geldiği gibi. Çok koşturdu yine bu sene.
Evet.
Ama harika işler yaptı. Tebrik ediyoruz.
Peki çok kısa bir sorum var.
Evet.
Sonra senin yerine davet edeceğim. Şampiyonluk gelir mi?
Şampiyonluk gelir de işte altımızı kazımasalar her sene bir şey katakulliye kurban gidiyorum yani. <laughs> Geçiyorum yerime.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz sevgili Beyazıt'a.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz ve şimdi sırada yine çok değerli bir isim var tabii ki. Onunla da yıllardır beraberiz. Yani sanat dünyasında birçok dostumuz var ama işte tabii ki şuradaki dostlarımızla daha fazla görüşüyoruz. Özel hayatta da birçok şey paylaşıyoruz. O bizle her şeyini paylaşmıyor ama biz onu çok seviyoruz.
Bravo, doğru. Doğru, doğru.
Evet, gençlerin sevgilisi, onun başarılarıyla hep gurur duydum ve artık jürimizde olacak sevgili Oğuzhan Koç geliyor.
Yağsa sen de yasak, çimlerde uzansak, öpsen dudağından, düşlerden uyansak. Yağsa sen de yasak, Dillerde dolansa, dans etsek usulca, hani filmlerde olur ya.
İyi akşamlar, selamlar.
Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk defa O Ses'te değiliz. Ben de ilk defa olabilir ama daha önce O Ses'te çocuklarımıza çok şey kazandırdın.
Evet.
Ama şu anda da 3 rakibinle birlikte jüride olacaksın. Neler söylüyorsun?
Üç rakibimin de hakikaten yani hem rakibim hem hepsinin hayranıyım. Yıllardır izliyorum. Zaten canım arkadaşım orada, abim orada. Gerçekten en büyük fanı olabilirim Ebru Gündeş'in.
Beyaz anladın değil mi? Canım, abim, ablam.
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Küçük küçük önce sempatik yapıyorum.
Evet.
Evet, tatsız yüzümü sonra göstereceğim. Bugün bu aralar hep çok tatlı olacağım. Canım abim, kankam yani bir süre böyle. Sonra kapışınca bakacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Öpeyim abi.
Aferin.
<laughs>
Aferin oğlum benim. Aferin. Otur bak, orası senin. Heh.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, son jüri üyemiz. Biraz evvel kuliste konuştuk. Eski yeni jüri üyemiz. Kendisiyle yıllardır tanışırım. Çok şey paylaştık. Zor günlerimizde birbirimize hep destek olduk. Beraber O Ses'te de çok güzel günler geçirdik ve o günleri hiçbir zaman unutmamız mümkün değil. O Ses'in rengiydi, sesiydi ve bugün yine burada bu sezon bizimle birlikte olacak. Çok mutluyuz. Onu çok seviyoruz. Hayranıyız. Ebru Gündeş geliyor.
Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin. Hatta unut sen dün gece neredeydin, kimle seviştin. Bu gece gel yarın, istersen yine git. Hatta unut ne varsa verdiğim al götür öyle git. Eve kokun siner, duvarlara sesin.
Birkaç yıl oldu ama sanki birkaç gün oldu gibi. Burada o kadar güzel günler geçirdik ki o arayı kafamda şu anda bir anda ileri sarabiliyorum. İnşallah yine güzel bir sezon olur.
İnşallah çok eğleneceğiz. Üç erkek, bir ben, yandık. Sizi var ya ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle şöyle sallayacağım, bakın gör. Seyredin.
Ebru Gündeş.
Bebeğim. Hoş geldin.
Canım benim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, tabii ki kadromuz bitmedi. Hemen jürimize sohbete gideceğim ama çok değerli isimler yine bu sene bizimle birlikte olacak. Öncelikle Saadet'e buradan sevgiler. Evet işte Saadet.
Hoş geldiniz.
Güzel bir sezonu birlikte yaşayacağız inşallah. Sen neler söyleyeceksin?
Evet ya 6 yıldır aynı heyecanı yaşıyorum. İlk gün çok heyecanlı oluyorum ve uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. O yüzden çok mutluyum. Herkesi çok özlemişim. Ekip arkadaşlarımı, herkesi. Seyircimiz de eminim bizi çok özledi. Sabırsızlıkla başlamasını bekliyorum.
Her zaman olduğu gibi Saadet'e teşekkür ediyoruz bu arada. Alkışlar Saadet için. Ve tabii ki her sene olduğu gibi bir isim başta olmak üzere müzisyen arkadaşlarımı da mutlaka sunmam gerekiyor. Çünkü yıllardır bizim hayatımızı o kadar kolaylaştırdılar ki, onlar için duyduğum övgülerle o kadar çok gurur duydum ki, bu sezona da onlarla başladığım için çok çok mutluyum. Sevgili Tarık Sezer, klavyede Erdem Yörük, klasik elektro gitar Aytuğ Cumalı, elektro gitar Gökay Semercioğlu, davul Cengiz Tural, perküsyon Cem Erman, bas gitar Birkan Şener ve bağlama buzuki Mustafa İpekçioğlu. Tabii ki değerli ses koçlarımız, vokal koçları Sinem Akkaya,
Bravo.
Banu Işık,
Bravo.
Oya Şan ve Sedef Pala.